Efendim bugün 3 Aralık Engelliler Günü. Çankırı Valiliği Koordinasyonu'nda 101 engelli Ankara'dan Çankırı'ya gitti. Arkadaşımız Bekir Mert de orayı takip ediyor ki arkasında çok güzel görüntüler var. Hemen dönelim kendisine. Bekir merhaba. Arkanda şu anda büyük ihtimalle davullu zurnalı bir organizasyon var. Anlatır mısın bize?
Okan, şu anda kameraman arkadaşım Bilal Şahan'la birlikte Çankırı'dayız ve bu noktada Tuz Ekspresi'nin o tarihi yolculuğu tamamlandı ve Engeller Günü'nde engeller şu anda Çankırı'ya an itibariyle ulaştılar. Önemli bir etkinliğe imza atıldığını altını çizelim. 3 Aralık Dünya Engeller Günü ve Cumhuriyet'in 100. yılına özel engeller, 101 engelli aileleriyle birlikte Ankara'dan Çankırı'ya özel bir yolculukla yola çıktılar ve şu anda o yolculuk, 3 saatlik yolculuk sona erdi ve Çankırı'da Çankırı Garı'na iniş yaptılar ve şu anda da davul zurnalarla karşılandılar. Önemli bir etkinliğe imza atıldı. Bir yandan Çankırı Valisi Fırat Taşolar'ı da görüyoruz. Bilal'le gösteriyor. O da engellilerle birlikte burada eğlenceye eşlik eden isimlerden biri. Ankara'da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'yla bir yandan da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın katıldığı törenle birlikte tarihi Ankara Garı'ndan yola çıkıldı. 3 saatlik bir yolculuk ve o 3 saatlik yolculuğun ardından da Tuz Ekspresi Çankırı'ya, Kaya Tuzu'nun merkezine, başkentine ulaştı. Şu anda Bilal ekranlara getiriyor. Engelliler ve yakınları, aileleri Ankara'da Çankırı'ya ulaştılar ve şu anda Çankırı Garı'nda eğlence kendilerini karşılayan ekiple birlikte yöresel oyunları oynamaya devam ediyor. Biraz sonra buradan yine Kaya Tuzu'nun olduğu mağaralara gidilecek. Oraları gezilecek. Bir yandan tarihi turistik yerler gezilecek. Çankırı'nın çok sayıda tarihi noktası, doğal güzellikleri de bu geziyle birlikte gezilmiş olacak. Önemli bir etkinlik dedik. Tuz Mağarası'na gidecekler. Daha sonra Buğday Pazarı, Medresesi ve Büyük Cami'nin de ziyaret edilmesi bekleniyor. Akşam saatlerinde etkinlik sona erecek. Engeller ve yakınları da Çankırı'dan Ankara'ya yeniden yola çıkacak diyelim. Bu noktadan sözü yeniden İstanbul'a size bırakalım.